LGS'ye son 50 gün kala öğrencilerimiz hangi adımları izlemeli? İlk olarak mutlaka kendilerine kısa süreli hedefler koymalılar. Eve gittiklerinde 120 tane matematik sorusu çözeceğim, 50 tane Türkçe sorusu çözeceğim, 20 tane inkılap sorusu çözeceğim demeliler. Eğer bunu yaparlarsa beynimiz hedefle çalışan bir organ olduğu için başarıya ulaşırlar. Kendi netlerine bakmalılar. Örnek veriyorum, matematikten bir öğrenci 3 net yapıyor olabilir. Bence hiç problem değil bu. Kendine bu öğrenci 5 net hedefi koymalı. Eğer bu hedefi koyarsa kendine, kısa süreli hedefi, o hedefe ulaştığında bizim içsel ödüllendirme sistemimiz bize diyor ki devam et. O yüzden de bütün öğrencilerimiz bu süreçte kendine kısa süreli hedefler koymalılar. Bir de LGS sınavına baktığımızda bilmemiz gereken temel şeylerden bir tanesi şu. LGS sınavı bir eksik tamamlama sınavıdır. Beynimiz konfor odaklı çalıştığı için hep yapabildikleri sorulara yöneliyorlar. Ama LGS sınavı ne yapamadığını daha iyi yaparsan başarılı olacağın bir sınav. Sınavda 15 yanlış yapmakla 30 yanlış yapmak arasında bir fark yok. Ama 6 yanlış yapmakla 3 yanlış yapmak arasında çok büyük fark var. Bu anlamda da öğrencilerimiz mutlaka eksiklerini tespit etmeliler ve eksiklerinin üzerine gitmeliler. Bunun yanında LGS sınavına 50 gün kala öğrencilerimiz mutlaka her gün deneme çözmeliler. Eğer siz 90 dakikalık bir futbol maçı yapacaksınız, bunun hazırlık maçına mutlaka daha önceden çıkmanız gerekiyor. Bu yüzden de matematik denemesi çözmek, fen bilgisi denemesi çözmek ayrı bir şeydir. Ama LGS denemesi çözmek, bu zihinsel kondisyonu hazırlamak çok apayrı bir şeydir. Bu sınavda kim daha başarılı olacak diye bana sorarsanız, LGS denemesi çözenler çözmeyenlere göre her zaman daha çok başarılı olacaktır.